Dostlar herkese selam. Evet, güneşli bir gün bugün ve Kandıra'dayız. Kandıra'da biliyorsunuz daha önce gelmiştik Hamdi abimize. Hamdi abimizle sohbete geldik. Onda aynı zamanda büyükbaş da var. Hem büyükbaşa bakacağız, hem küçükbaşa bakacağız, hem de genel anlamda biraz sohbet edeceğiz. Biraz değişik bir program olsun dedik. Hadi hep beraber gidelim şimdi. Beraber gidip ee, bakalım, seyredelim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Hamdi abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ne var ne yok.
İkinci ziyaret.
<laughs> Evet, geldik.
Hayır.
Burada danalarım var.
Evet.
Besi yapıyorsun.
Evet, burada erkek tane besliyorum.
Evet, erkek dana besliyorsun. Karışık. Nereden bunlar?
Bunlar bizim bölgede aldığımız hayvanlar.
Bu bölgeden mi aldın hayvanlar?
Evet, evet.
Genelde Kandıra içinden yani.
Kandıra, Kaynarca bölgesinin hayvanları bunlar.
Evet.
Simentel, Montofon ve Akbaş ırk olarak etçil ırk dediğimiz.
Evet. Şey de var burada karışık. Bu yerli ırk da var burada.
O bir tane şey bizim değil, çalışanımızın o şey değil.
Ha. Ha, çalışanınızın.
Evet, ona hediye ettik.
Genelde Holstein melezleri de var. Montofon var.
Hoş, yok, Holstein bizde yok. Bu gördükleriniz Akbaş.
E bunlar. Yok, şu siyahlar Holstein Hereford melez şey.
Bunlar hayır. Bunlar Akbaş dediğimiz Simentel Holstein kırması.
Evet, melez yani işte Simental Holstein melezleri.
Yani bunlar
Şu mo, şu Montofon.
büyük başta en evet en etçil hayvan.
Burada Montofon var. Bu peki nasıl, besicilikte para var mı?
Vallahi yem fiyatları biraz daha kontrol altına alınırsa çiftçi bir ekmek yer, yoksa yem fiyatları çiftçiyi zora sokuyor.
Sen kurbana mı besliyorsun bu hayvanları?
Hayır, ben kurbanlık yapmam. Yani adam gelir kurbanlık alacaksa, kurbanlık varsa veririm. Ama ben kurbana özgü bir planlama yapmam.
Evet, genelde yani besi olarak yapıyorsun sen.
Tabii sene üç yüz altmış beş gün, kurban bir gün.
Evet, peki kaç kiloda kesiyorsun genelde sen hayvanlarını?
dört yüz dört yüz yirmi kilo karkas yaptığı zaman.
Karkasa bekliyorsun yani.
Tabii dört yüz dört yüz yirmi kilo.
Kaç kiloda alıyorsun hayvanlarını genelde?
Alırken canlı kilo üç yüz seksen üç yüz doksan kilodan alıyoruz.
üç yüz seksen üç yüz doksan kilodan alıyorsun.
Evet. Yaklaşık olarak günde bir buçuk kilo alır bizim hayvanımız.
Evet.
altı ay sonra, yüz seksen gün sonra hayvan, hayvanın kesim noktasına gelir. O zaman da dört yüz dört yüz on beş kilo karkas verir.
Yani o zaman dört yüz dört yüz on beş kilo karkas veriyorsa sekiz yüz kiloda sekiz ölüm ağırlığı kaç?
Hayır, sekiz yüz kilo değil.
Yüzde kaç şeyle yapıyorsun?
yüzde altmış randımanla keseriz, yedi yüz kilo canlı basar.
Ha, yüzde altmış randımanda kesebiliyorsun.
Tabii dört yüz yirmi kilo et verir.
Evet.
Ölüm istisnadır yani.
Evet.
Bir yaşında hayvan içeri bağladığınızda hayvan ölümleri çok istisna.
İstisna, evet.
Yani bir yüzdelik oran temin şey etmez.
Tabii artık. Evet.
Karşılığı yoktur.
Evet. Genelde e, yılda kaç tane hayvan yetiştiriyorsun böyle?
Tabii bu yıllara sahip değişkenlik arz ediyor.
Evet.
Piyasa koşulları, kesim, kesim fiyatları bize ona göre belli planlar yaptırıyor.
Yani kaç adet yılda ortalama kesim yapıyorsun?
Ortalama yüz elli tane.
yüz elli tane ortalama yılda kesiyorsun.
Evet.
Ve şu anda et fiyatı ne oldu? Karkas fiyat seksen beş lira.
seksen beş lira. seksen beş doksan arası.
Canlı veriyor musun?
Canlı baskülde kırk beş elli arası.
kırk beş elli arası canlı baskül veriyorsun.
Evet. Evet.
İyi. Peki bir hayvanın maliyeti sana, yani bir hayvanda ne kadar aşağı yukarı kazanıyorsun? Hamdi abi sen matematikçisin, sana bu soruları soruyorum.
Şimdi şöyle, mal önce alınırken uygun ve düzgün mal alınırsa, bugünkü koşullarda hayvan başına beş altı bin lira kazanılabilir.
Kazan.
Yem yeter ki biraz baskı altına alın. Ama başlangıçta yaşını doldurmamış, besiye girmeyecek hayvan alırsan zarara da gider. Her şeyin doğru planlaması ile ilgilidir. Devlet de doğru planlarsa sonuç alır, işletmeler de doğru planlarsa sonuç alır. Önemli olan bakımı. Bakın şu anda benim hayvanlarım günlük bir kilo yedi yüz gram canlı ağırlık alıyor.
Şu anda.
Evet. Şu gördüğünüz siyah dana bir yaşında.
Evet. Maşallah. Evet. Onu
dört yüz altmış kilo ağırlığı var.
dört yüz altmış kilo kaç kaç kiloda aldın sen onu, o danayı?
Baskül olarak. Bunları alırken üç yüz seksen kiloda aldım. Ben bunları iki ay öncesinden aldım. Bundan daha önce.
Evet.
Bunları alırken de üç yüz kilo civarındaydı.
Evet.
Bunlar da şu anda dört yüz kırk dört yüz elli kilo gelir.
Evet, bu daha iyi aldı yani. Bu melez daha iyi almış yani. Ama bu melez daha iyi alıyor ama ben sana söyleyeyim, şu simentalin daha alacağı çok yer var.
Şimdi şöyle. Ya simentel normalde bu kendini doldurduğunda zaten bak beş yüz altmış kilo karkas verecek. Gördüğünüz gibi hayvanlar artık arkayı açmaya başlamışlar.
Evet.
Sırtları açılmaya başlamış. Dediğim gibi ortalama günde bir kilo yedi yüz gram civarında canlı ağırlık alıyor. Bu da şu demek, seksen seksen beş lira geliri var. kırk beş elli lira da gideri var.
Evet.
Günlük olarak. An itibariyle öyle. Yem yarın yükselirse bu bizim aleyhimize değişir.
Bu yem maliyetine göre işçilik mişçilik dahil değil.
Her şey dahil günlük bir hayvan elli beş lira masraf var.
elli beş lira masrafı var.
Evet.
Buna karşılık diyorsun.
Bir de hayvanın adetine bağlı. Mesela sizin bakıcınız elli hayvana bakarsa farklı bir maliyet olur. on hayvana bakarsa farklı olur.
Evet.
yüz hayvana bakarsa farklı olur.
Doğru diyorsun.
Benim bakıcım şu anda toplamda elli beş hayvan var burada. Sağmal da dahil. Ona göre de günlük maliyeti değişiyor.
Sağmalda kaç hayvanın var? Şu karşı tarafta herhalde değil mi?
Karşı tarafına şu doğuranlar var.
Ha, doğuranlar var.
on iki tane sağmalım var.
Onlar, ha, burada da doğuranlar var değil mi?
Evet. Süt fiyatları biraz sıkıntılı.
Karşıda evet. Evet, süt fiyatları sıkıntılı.
Çünkü şöyle, Ankara'da bakanlıkta süt fiyatı belirlerken sanki benim köyümde herkeste soğutulmuş süt var. Devletin de desteği ona göre geliyor.
Evet. Evet.
Oysa ki benim köyümde bende başka soğutulmuş süt sağan da yok.
Süt kurtarmıyor değil mi şu anda?
Neyse, şu anda süt sıkıntılı.
Kaç liradan veriyorsun sütü?
Ben sütü satmıyorum, peyniri yapıyorum.
Ha, peynir yapıyorsun.
Evet, çünkü sütü veriyoruz, parası gelmiyor. Fiyatı tutmuyor. dört lira on beş kuruştan süt istiyorlar. Oysa ki peynir, ben müşterimiz olduğu için, benimki kendime ait bir özel durum.
Peyn... Ha.
Peynir yapıp satıyoruz.
Ne peyniri yapıyorsun?
Bildiğimiz beyaz köy peyniri.
Beyaz köy peyniri. Ha, çok güzel.
Evet.
Kaça satıyorsun beyaz köy peynirini o zaman?
altmış beş liradan.
altmış beş lira kilosu.
Toptan altmış beşe satıyorum.
Kaç litreden çıkıyor köy peyniri senin?
Yaklaşık şöyle diyeyim, yedi, altı buçuk yedi kilodan.
Ha, o zaman senin fiyatında e, daha yüksek.
Tabii ona göre benim sütüm sekiz buçuk dokuz liraya geliyor.
dokuz liraya geliyor.
Evet.
Evet, sekiz buçuk dokuz liraya geliyor. Çok güzel.
Şimdi hayvanın iki şekli var.
Hmm. Evet.
Bir bağlı beslediğimiz, bir de şimdi ileride göreceksiniz serbest bıraktığımız.
Evet. Tamam, gidelim mi oraya şimdi?
Oraya da gidelim.
Hadi buyur. Evet, açık besiye geldik. Manda da var sende burada.
Bir tane bu da bizim bakıcının mandası. Ona hediye ettim.
İyi.
Çalışanını ödüllendirmesen sıkıntı olur. Hepsini dışarı çıkarır.
Nereye çıkaracak?
Balkona.
Ha, balkona. Hadi çıkarsın bakalım, balkondan görelim.
Bunlar iki ay önce aldığım hayvanlar.
Evet. Kimini bağlı yapıyorsun, kimini bağsız yapıyorsun böyle.
Tabii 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 tabii. Deniyorum şu anda. Aynı yaştalar.
Bence bağsız olanların gelişimi daha iyi gibi geldi bana.
Bakacağım. Tekrar bir deneme yapıyorum.
Evet.
Aynı yaştalar.
Aynı yaştalar.
Yaklaşık aynı kiloyla aldım.
Ve aynı miktarda besliyorsun.
Tabii günlük rasyon ben yapıyorum. O değişmiyor.
Evet.
Şimdi dediğim gibi sıkıntı şu. Sezon başında samanın tonu yedi yüz elli sekiz yüz liraydı. Şu anda bin iki yüz lira.
Evet.
Pardon, iki bin iki yüz lira. Özür dilerim.
iki bin iki yüz lira. Evet.
Yani üç buçuk katına çıktı.
Evet.
Yemin çuvalı yüz kırk liraydı. Şu anda iki yüz seksen beş lira. Dolayısıyla da biz altı aylık hedefimizi yapamıyoruz. Fiyatlar bizim irademizin dışında belirliyor.
Evet, maalesef.
Ama baktığınızda T V'lerde et çok pahalı diyorlar.
Maalesef.
Bir kilo etin bana maliyeti yetmiş sekiz T L'dir. Ben seksen beşe kestiriyorum.
Gene kurtarıyorsun zar zor ama zor zor kurtarıyorsun.
Ama bu böyle devam edemez ki.
Evet.
Benim çobanın aldığı maaş kadar aylık gelirim yok.
Doğru.
Böyle bir testi bağlamışım.
Tabii.
Maliyeti çok büyük.
Yani böyle bir şey olmamalı. Eğer biz bu ülkede, bu ülkede biz gerçekten hayvancılığı geliştireceksek, özellikle büyük başta yemin fiyatlarını devletin bir şekilde kontrol altına alması lazım.
Yem hepimizin belini büktü. Yem.
Süt ve etin fiyatını belirlerken de bizim gibi yetiştiriciden bilgi alması lazım. Damızlık birliğinde bilgi alıyor, adam burayı tanımıyor. Yerimi bilmiyor. Adamın hayvanı yok. Tanımlayamadığınız problemi çözemezsiniz. Önce problemi tanımlayacaksınız, sonraki çözebilirsiniz. Onun için sizden ricam, bu yayınlarda özellikle müdahale edilmesi gereken iki yeri var. Bir, dışarıdan kaçak hayvan sokturmasınlar. Ki sınırsız geçiyor. Biz biliyoruz. İki, yem fiyatlarına müdahil olsunlar veyahut da bize yem desteği versinler. Üç, süt fiyatlarını Sayın Tarım Bakanımız kendisi ziraat mühendisidir.
Evet.
Sektörü teknik olarak biliyor. Bir hayvanın ne yiyeceğini de biliyor. Süt fiyatlarını biraz yukarı çeksinler.
Evet.
Ondan sonra biz bu işi yaparız.
İnşallah bu mesajları alırlar. Gel buradan da bir senin koyunların son durumuna da bir bakalım mı?
Onlara da bakalım. Şurada sağmalı hayvana da bakalım.
Hadi bakalım buradan gidelim böyle. Evet, burası da senin doğumhane.
Burada evet doğuran sağlan hayvanlar.
Evet. Burada
Ben bunları Ağustos'ta aldım.
düve bunlar herhalde.
Evet. İlk doğumları hepsinin.
İlk doğumlar.
Bu akbaş süt ırkı.
Evet.
Sütü en yüksek olan ırk bu.
Evet.
Holstein değil yani.
Evet.
Dikkat edersen hayvan Holstein olsa şu anda kemikleri dışarıda olur.
Yok, her Holstein öyle değil Hamdi abi.
Zayıf olur.
İki çeşit Holstein vardır. Bir tanesi Friesian, bir tanesi Holstein, Amerikan Holstein'ı. Avrupa Friesian'ı, Friesian'ı daha iyidir.
Bunlar ideal olan çiftçinin.
Şimdi bu konuda ben sana hani e, hep aynı fikir olmak zorunda değiliz.
Evet. Tabii tabii tabii. Hayır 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 hayır.
Kesinlikle simental süt için değildir. Da et ve süt kombi, yarı kombine bir ırktır.
Aynen öyle.
Ve para kazandırmaz sütte çünkü süt verimliliği düşüktür.
Şimdi şöyle.
Ama ülkemiz maalesef buraya döndü. Ee, bir şey yapamıyoruz. Ben de sesimi soluğumu çıkarmıyorum. Ama gerçek süt hayvanı Holstein'dır ve bunun iki çeşidi vardır. Bir Avrupa Holstein'ı, bir de Amerikan İsrail Holstein'ı dediğimiz. Simentaller maşallah güzel. Simental güzel hayvan. Şöyle bir yanlış yapılıyor. Ya ben simentalin yavrusundan bin lira iki bin lira daha fazla para alıyorum. Doğru.
Şevket, oğlum içeriye geç. Ben Osman
bin lira iki bin lira fazla alıyorsun ama öteki tarafta üç ton süt kaybediyorsun. O üç ton süt kaybettiğin zaman kaybettiğin para miktarı daha fazla.
Usta, ben usta, ustada bir şey anlatacağım.
Söyle.
Bir çocuk gelsin.
Evet.
Kaldır şu danaları.
Onun biraz rahatsızlığı var herhalde.
O zamanda ayağını şey, iltihap bağlamış.
Ha.
İğnesini falan yaptık bize, kaldır şunu.
Biraz rahatsızlığı var onun herhalde.
Yok yok, rahatsızlık değil.
Ha, değil mi?
Uyuşuyor, yatıyor, yatıyor, uyuşuyor.
Evet.
Şimdi ustad, şu gördüğün simental erkek dana doğduğu gün beş bin lira.
Evet. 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 Doğru.
Yani anasında doğdu beş bin lira.
Evet.
Bir yaşındayken bugünkü hallerle yirmi bin lira.
Evet.
Bu süt fiyatlarıyla benim otuz litre süt veren hayvanımın sütüyle bunu tolere etme şansım sıfır.
Evet.
Çünkü süt çok beleş.
Yo süt, e, et de süt de ucuz Türkiye'de. Ona ona katılıyorum.
Şimdi şu bızağlar, amacımız şudur, biz besici şöyle bakıyoruz, çiftçi.
Evet.
Bana bu hayvan senede bir tane bir yaşında danayı kumbara edersem, inek kendisiyle danasını sütle beslerse biz müthiş ticaret ederiz.
Evet.
Süt şu anda bunu becermiyor.
Evet. Anladım.
Sıkıntının özeti bu.
Tamam. Süt e, maliyetleri maalesef kurtarmıyor. Ama simental süt inekçiliği olarak bakıldığı zaman da yani özellikle şimdi mesela birçok yere gidiyorum.
Ben yirmi bakın, ben yirmi litre simentelde aynı gün doğum yaptı.
Evet.
Simentelde süt alıyorum günlük yirmi litre. Şeyde de, Holstein'de de ben otuz litre alıyorum.
Evet.
üç, üç ton süt farkı var bir laktasyonda. üç ton sütü sattığım zaman on iki bin lira gidiyor. Ama ikisinin danasının arasında yirmi bin lira fark.
Nasıl yirmi bin lira fark var?
Şöyle yirmi bin lira fark. Bu dana beslendiğinde bana dört yüz altmış kilo, dört yüz elli kilo, dört yüz kırk kilo basar, öbürü iki.
E tamam. Tamam. E, ma- maliyetini de düşün ama.
Aynı yemi yiyor. Değişiyor. Aynı sütü içiyor.
Yani tamam tamam ama yani e, öteki hayvanın da buzağısını on beşe satıyorsun.
Aynı yemi yiyor.
Bunu yirmiye satıyorsun, on beşe satıyorsun.
Bakın karkas olarak Holstein'in basacağı yirmi aylık hayvanın basacağı karkas üç yüz kırk üç yüz altmış arası.
Heh. E tamam, o da bir para ama yani neticede.
Üstad para da yüz, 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 yüz altmış kilo et bugünkü parayla on iki bin lira fark eder.
Heh.
on üç bin lira fark eder. Anlatabildim mi? O da hayvan sağlıklı sağlayacak.
Evet.
üç yüz gün sağlayacak.
Evet.
Hiçbir sorun yaşamayacak. Her zaman otuz, otuz litre vermeyecek.
Evet.
Dolayısıyla da destekler, hayvan desteği, çiftçi desteği düşük olduğu için vatandaş danam para gitsin diye bağırmaya başlıyor.
Evet, doğru. Koyunlar çıkmaya başladı mı dışarı?
Daha başlamadı ama birkaç.
Çok güzel havalar.
Şimdi kış bu sene çok uzun sürdü.
Çok uzun sürdü. Kar da uzun sürdü burada da.
Geçen hafta burada kar vardı.
Evet.
Otlar daha doyurucu hale gelmedi.
Evet.
Su gibi otu koyun yerse bir faydası da olmaz. Üç günde yiyeceği araziyi bir günde yer.
Maşallah koyunların çoğu doğurmuş herhalde.
Yüzde seksen doğumunu tamamladı.
yüzde seksen doğumunu tamamladı.
Evet.
Ee, nasıl ikizlik bu sene?
İkizlik oranı ilk, ilk birinci doğum olduğu için o kadar fazla değil.
Birinci doğum derken bu senenin bir...
İlk laktasyonda ikizlik oranı çok düşük olur.
Ha. Tamam. Şey mi? Toklu mu genelde senin hayvanların çoğu?
Yüzde doksanı.
yüzde doksanı toklu.
Şişek.
Evet. Kışın otlatma imkanın var mı? Otlatabildin mi yoksa hep içeride?
Hayır, hayır, hayır.
Hep içeride bak.
Zaten bizim bölgemizde mera da yok.
Mera da yok doğru dürüst. Peki nerede otlatıyorsun?
Kendi arazim var buralarda, karşıda.
Şu e, şu karşılar falan yemyeşil ama oralar ekili alan.
Oralı buğday, vatandaşın buğday ektiği yer.
Ha, çok güzel. Genelde içeride bakıyorsun böyle.
Tabii tabii.
Ne diyorsun koyunculukla ilgili?
Benim ülkemde koyunculuk para kazandırmaz.
Niye?
Niyesi yok abi. Mera yok. Meraya bırakıyorsun hayvana çıkarıyor.
Evet.
E, arpanın tonu altı bin lira. Samanın tonu iki bin beş yüz lira. Yonca yine ona öyle. E zaten koyunun doğru dürüstü de olmaz. Bir kuzuyla da kurtarmaz.
Evet. Ama yine de koyunculuğu bırakamıyorum diyorsun yani.
Ya şimdi ne yapacağım ben bu testi yapmışım. Boş mu bırak?
Doğru. Mecburi yapacağım.
Yani öğretilmiş çaresizlik.
Peki ne e, sen ne koyunculukta ne yapmak lazım? Yem fiyatları gene diyeceksin.
Tabii tabii çiftçiye destek verilmesi.
Çiftçiye destek verilmesi lazım.
Koyun başına bana iki yüz elli lira destek verse ben biraz daha rahatlarım. Yavrusuna yüz elli lira verse, dört yüz lira destek verse benim için bu çok büyük bir şey olur. Ama yok.
Şu anda ne veriyorlar?
Hiçbir şey. Ne takip var, ne türpet sistemi çalışıyor. Doğru dürüst hiçbir şey çalışmıyor.
Evet. Yani peki buradan ne yapsın millet? Yani senin mesajın ne? Hem çiftçi, üreticiye de bir mesajın var mı?
Siyasetçileri sıkıştırsınlar, gitsinler illerinin, bölgelerin milletvekillerine dertlerini anlatsınlar. Onlar da cesaret edip anlatırlarsa Tarım Bakanımız bu işi çözebilir.
Evet. İnşallah. İnşallah diyelim.
İnşallah.
Şöyle e, evet.
Bakın siz daha önce geldiğinizde hayvanlar yeni hamileydi.
Evet.
Hayvan doğurmuş, yine hayvan nerede bakarsan bak yirmi yirmi beş kilo otuz kilo et verir.
Evet.
Bu kadar güzel bakmamıza rağmen sıkıntı büyük. Benim şahsım olarak çok da düşündüğüm bir şey yok. Sektör önemli.
Genelde kıvırcık koç kullanıyorsun sen.
Tabii benim koçlarım orada zaten.
Evet. Kıvırcık koçlar kullanıyorsun.
Tabii.
Evet. Yani bu bölgenin hayvanı zaten kıvırcık. Merinos melezleri de var çok sende.
Evet.
Anladığım kadarıyla.
Tayrova var, Merinos melezi var, kıvırcık var.
Hayır var. Evet. Karışık. Karışık. Güzel.
Ben çok inatçı bir çiftçiyim. Her zorluğa direnmeye çalışıyorum ve devam ediyorum. yetmiş yaşına geldim ama havlu atmıyorum.
Hamdi abinin bugün suratı asık. Bugün mutlu değil. Çünkü niye? Yem fiyatları almış gitmiş. Süt fiyatları istediğimiz seviyede değil. Et fiyatları değil. Dolayısıyla Hamdi abi isyanlarda. Özellikle beni aradı dedi ya Osman bir gel de dedi, beraber bir sohbet edelim, dertleşelim dedi. Biz de onun için buraya geldik. Hamdi abinin dertlerini dinlemeye geldik. Hem de hayvanlara bir bakalım dedik. Dostlar böyle bir program oldu bu sefer. Hamdi abi
Ben hayatımda memnunum.
memnunsun.
İşimde de memnunum ama çiftçi olarak ülkede beklentilerimiz farklı. Bize yardım etsinler.
Farklı. Daha yardım istiyoruz. Evet, buradan bütün değerli yetkililere duyurulur.
Sahip çıksınlar ya.
Ee, hayvancılığın desteğe ihtiyacı var.
Ee, dostlar, programı burada to- toparlıyoruz, tamamlıyoruz. Hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.